Merhaba, ben e, Mimar Aynur Özgürcan.
Merhaba, ben Mimar Sena Özgürcan.
E, yirmi beş yıldır bu sektörün içinde çeşitli projelere imza atmaktayım. Bundan üç yıl önce kızım Sena ile el ele vererek Ozgurcan Studio'yu kurduk. Ve e, Sena'nın e, yenilikçiliği, benim tecrübem, anne kız enerjisi çok güzel projelere imza attık. Neşeli, keyifli, bir o kadar da özgün projeler çıktı.
Özgürcan Studio olarak daha çok üst segment konut, villa, ofis ve e, kafe projeleri gerçekleştiriyoruz. Ana felsefemiz de zamansız, fonksiyonel, gustosu olan, e, sade ama bir o kadar da şık mekanlar yaratmak. Bunun haricinde de farkımız diyebileceğimiz aslında tüm projelerimizde sanat konusunda danışmanlık vermemiz ve sanat eserleri aracılığıyla özgün ve bir o kadar da değerli mekanlar yaratmak.
Değerli. Bugün Bodrum'da Le Méridien e, projesindeyiz. Bu büyük bir proje rezidanslarıyla. Daha önce burada çalışmış olmam, mekanı ve konumu çok iyi bildiğim için bana artıları eksileri çok iyi yaklaştırdı. Şimdi yaptığımız bu proje uzun bir soluklu oldu ama biz dış kabuğu soyarak, e, dört duvar halinde evi getirerek altyapısal çalışmalar da yaptık. Ee, özellikle izolasyon, mekanın ferahlığı için peyzaj, dış mekanlarda e, havuz, veranda ve de e, spor salonu çıkardık.
Peyzaj, spor alanı.
Çok keyifli bir proje oldu bizim için. Sonucu da neticesi de çok iyi oldu. Ama en önemli etkenlerden biri, müşterimiz aynı zamanda çok iyi dostumuzdu. Bize özgün bıraktı. Sena da bu konuda çok güzel proje üretti.
Evet, projede de Bodrum'da yer aldığı için daha çok doğal malzemelere yer vermeye çalıştık. Proje genelinde bu yüzden kullandığımız malzemeler e, ahşap, hazeranlar, hasırlar, keten dokular ve pamuksu dokular oldu. Renk paletinde de e, Bodrum'a tabii uyması için daha çok dingin ve sakinlik hissiyatı veren nötr ve e, soft bir renk paleti izledik.
Eve girdiğimizde aslında bizi çok yüksek bir tavan ve görkemli bir salon ve açık mutfak karşılıyor. Devamında ise peyzajımızdaki havuz ve begonvillerle deniz manzarasını görüyoruz.
Televizyon ve bacasız şömineyi tasarladığımız ünite, mekandaki tavan yüksekliğini vurgulayarak salona böyle görkemli bir hava yarattı. T V arkasına C N C detaylı lake kaplama yaptık. Etanollü bacasız şöminenin arkasına da Bodrum'dan böyle özellikle seçtiğimiz bir taş olan gümüş traverteni çok sevdik bunu, böyle çok hoşumuza gitti. Asimetrik olarak uyguladık. Böylece bu iki malzeme birbirine uyumlu oldu. Ama böyle bir, e, sadelik, böyle bir soğukluk vardı. Ahşap dikmeler ve üstüne uyguladığımız mermer aplikle de o üniteye böyle bir sıcaklık katmış olduk. Daha böyle şık, e, hoş bir, e, bölüm ortaya çıktı.
Açık mutfak olarak kurguladığımız mutfakta gene açık bej tonları, meşe malzemeleri ve beyaz tezgahla bütünleştirdik.
Ada mutfak yaptık. En önemli adayla, e, masayı birleştirdik. Mekanı bir bütün halinde, e, tasarladık.
Ada mutfak ve yemek masası bölümünün arkasına Monart Galeri'den özel olarak seçtiğimiz Tanju Demirci'nin bu yağlı boya abstract eseri aslında e, salondaki hardal sarı tonlarına yönelmemizin en büyük ilham kaynağı oldu. Salon için seçtiğimiz aksesuarlarda, yastıklarda ve küçük detaylarda yön göstericimiz bu tablo oldu diyebiliriz. Müşterimiz master yatak odasında daha ağır ve şık bir hava istediğini söylemişti. Bu yüzden bu odada diğer odalardan farklı olarak daha koyu renkler ve daha ağır malzemeler kullanmayı tercih ettik. Burada da e, koyu bir ahşapla hasırı, pirinç detayları ve özel bir karışım rengimiz olan koyu gri kahverenginde lakeyi uyguladık. E, ayrıca bu odada da tabii ekstra bir şıklık kazandırmak için kanallı camlarla moka renginde özel olarak ürettirdiğimiz e, kabinlerle ıslak hacimle yatak alanını bütünleştirdik.
Diğer master yatak odamızda da aslında daha sade tonlarda ve daha Bodrum'a özgün olabilecek bir oda tasarlamak e, önceliğimizde. Bu yüzden de ev boyunca kullandığımız e, lake rengimizi bu odada da devam ettirdik. Burada ekstradan Bodrum'a çok iyi yakıştığını düşündüğümüz çok yazlık bir malzeme olan hazeranı da kullandık. Bizce çok feminen ve ferah bir oda oldu. Aksesuarlar ve komodinde kullandığımız kiremit tonları ile de aslında odaya biraz canlılık kazandırdık. Misafir V C'ye şıklık kazandırmak için Bodrum havasına çok uyduğunu düşündüğümüz tropikal desenli neme de dayanıklı bir duvar kağıdı seçtik. E, aydınlatmalarda ise eskitme pirinç bir top sarkıt tercih ederken aynanın arkasına ve tezgahın altına gizli led gibi detaylar uyguladık. Klozet kısmını gizlemek için ise kanallı camlı bir paravan tasarladık. Evimizde iki adet misafir yatak odası bulunuyor. İkisinde de aslında farklı bir tasarım gerçekleştirmeye çalıştık. Birinci misafir yatak odamızda Casamans'tan çok beğenerek seçtiğimiz çok güzel bir yaprak desenli duvar kağıdını gizli led detayı uyguladığımız ahşap yatak başı ile bütünleştirdik. Bu odaya derinlik hissiyatı vermek için ise yatağın yanında yer alan duvara bronz ayna uygulaması yaptık. E, ayrıca odadaki dolap kapaklarında açık renkli panjur kapak tercih ettik. Odanın banyosunda da yatak başında uyguladığımız gibi ahşap ve siyahın uyumunu devam ettirdik. İkinci misafir yatak odasında da çok sade, huzurlu ve kompakt bir oda kurguladık. Bu sadeliği ise e, toprak tonu duvar rengimiz ile kırarak odada çok sıcak bir hava yakaladık. Bu odanın banyosunda ise bütünlük için yatak başında kullandığımız aynı ahşabı bu sefer yatay derzi olarak lavabo dolabında uyguladık.
Şimdi bu projenin hikayesi çok uzun. Daha bir iki yıl önce başladı. Fakat bir altyapısal çalışmalar yaptığımız için e, uzun soluklu bir proje oldu. Ama bize çok keyif verdi. Buranın hem yazını gördük, hem kışını gördük, karını gördük, yağmurunu gördük, e, rüzgarını gördük. E, çok Sena'yla gidip geldik.
Evet.
Sena özellikle projenin e, tasarımında çok büyük emek verdi. E, birlikte güzel bir proje çıkardığımızı düşünüyorum. Bize çok şey kattı, heyecan kattı.
Evet, bir de arkadaşlarımız, dostlarımızın da e, sitede çok fazla dostumuz olduğu için aslında her geldiğimizde e, kalacak ve bir kahve içecek yerimiz vardı.
Evet, bunu
O yüzden de bir yandan da projeyi yaparken çok keyif almayı da sağladık.
çok keyif aldık, evet. Yani projenin beğenilmiş olması özellikle bu Le Méridien'de bize de ayrı bir keyif verdi. Ee, bütün emeklerimiz, bütün sıkıntılarımız e, keyifle sonuçlandı. Çok mutluyuz. Bugünlere geldik. E, evimizi teslim ettik. Aksesuarlarımız özellikle Bodrum'dan ve İstanbul'dan getirdik. Bodrum'dan da çok seçtiğimiz aksesuarlar oldu. Gerçekten çok emek verilmiş, çok güzel bir iş çıktı. Herkes burada çok yoğun çalıştı ama keyifli, mutlu bir mekanlar çıktı.
Evet.